Herkese merhaba. Bol çikolatalı cookie tarifim var sizlere. Çikolata sevenler için güzel bir kurabiye. Çok da kolay bir tarif. Detayı açıklamada tarife tam uyarsanız harika bir kurabiye yapacağınızdan eminim. Öncelikle çikolataları ufak parçalar halinde doğruyoruz. Daha sonra ayrı bir kapta un ve karbonat tuzu karıştırıp harmanlıyoruz. Yoğurma kabına oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağımızı alıp üzerine, evet, tereyağı yoğurma kabına alıyoruz. Esmer şeker ve normal şekeri ekleyip önce spatula ile karıştırıyoruz. Karışım biraz kremsi kıvamında olması gerektiği için mikserden geçiriyoruz. Evet, daha sonra yumurtaları ekliyoruz. Kremsi olan kıvama yumurtaları ekledikten sonra çok fazla karıştırmıyoruz yumurtayı. Ve karıştırdığımız un karışımımızı yavaş yavaş ekliyoruz. Burada hamur kıvamı önemli. Biraz sert bir hamur olursa kurabiyelerimiz çok daha güzel oluyor. Evet, hamur kıvamında ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi biraz sert bir hamur oldu. Çikolata parçalarımızı ekliyoruz. Bitter çikolata olabilir, sütlü çikolata olabilir, beyaz çikolata ekleyebilirsiniz isteğe bağlı olarak. Evet, karışımdan ceviz büyüklüğünde veya biraz daha büyük toplar alıp yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsimize diziyoruz. Fırında 13-14 dakika bekletiyoruz. Kızarmıyor. Yumuşak olabilir. Daha sonra fırından çıkarttıktan sonra zaten kurabiye kıvamı alıyor. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam oldu. Afiyet olsun.